iki bin yirmi dörde geri sayım başlamışken ünlü isimlerin hayatlarında neler değişti neler? Bambaşka biri olanlar mı?
Şimdi gel de gör beni, bambaşka biri.
iki bin yirmi dörde yalnız girecek olanlar mı?
Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız.
Yeni yılda alıp başını gidecek olanlar mı ararsınız?
Bu son eventim, kaçıyorum sonra. Beni üç ay falan göremeyeceksiniz. Beni özleyin.
Yerli Dua Lipa'lar bu partide.
Sen Dua Lipa'ya benzemiyor musun?
Allah. bu, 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 bu çok uzadı bu konu.
Ekranlara veda edenler, yeni yılda ekranlarla buluşacak olanlar da. Ve tabii yaz aylarında Bodrum'da belgelenmişti ki geçtiğimiz hafta sosyal medyadan takibi bırakan ikili ayrılık iddialarıyla gündeme geldi.
Payıma yalnızlık düştü, kader hep beni çizdi, gülmedi mi gülmüyor.
iki bin yirmi dörtte yine Yalnızlar Kervanı'na katılan Alp Navruz ayrılık sonrası ilk kez konuştu.
Evet, o kadar.
Ne oldu, araya kara kedi mi girdi? Neden böyle? Çok güzel
Yok, hiç alakası yok. Ben böyle biliyorsunuz hani özel şeyleri çok konuşmayı da sevmiyorum. Teşekkürler.
Bitti mi?
Evet, bitti.
Görüşme yok tekrardan.
Yok, yok arkadaş. Kolay gelsin.
Kapıda heyecanlandıran dakikalar.
Lütfen rica ediyorum. Hadise Hanım hoş geldiniz.
Hadise oldukça özenli hazırlanmıştı geceye. Sorularsa cevapsız kaldı yine.
Hadise Hanım çok şıksınız. Nasılsınız? Biraz konuşalım mı?
Öpüyorum hepinizi.
Çok kısa.
Konserleriniz iptal edildi. Onunla ilgili birkaç cümle alsaydık sizden.
Kaldı geriye cevapsız sorular.
Hadisenin geceye adım atmasından dakikalar sonra iki bin yirmi dörde sayılı günler kala radikal bir değişikliğe imza atıp yeni yıla bambaşka biri olarak giren Hande Erçel belirdi çıkış kapısında.
Şimdi gel de gör beni, bambaşka biri.
Katıldığı yılbaşı partisinde yeni imajıyla ilk kez kamera karşısındaydı.
Bir soralım hemen. E, yayın tarihi bir anda Ocak tarihine ertelendi iki bin yirmi dörtte. Neden Hande Hanım? Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Koyu kumral saçlarından vazgeçmiş, dünyanın en güzel kadınları listesine birinci sıradan girdiği koyu saçlarının havasından vazgeçmiş, radikal bir değişimle kızıl olmuştu. Tabii bu değişim akıllara ekranların orijinal kızılı Elçin Sangu'yu getirirken güzel oyuncu da Hande Erçel'in değişimine yorumsuz kalmadı. Kızıl güzel Elçin Sangu, Hande Erçel'in yeni tarzını beğense de beğenmeyenlerin sayısı bir hayli fazlaydı. Yılbaşı partisinde ünlü isimlerle buluşmaya devam ederken dakikalar önce geceye giriş yapan Hande Erçel'in özene bezene hazırlandığı, şıkır şıkır süslenip geldiği partiden hızla ayrılması akıllara o ihtimali getirdi. Hadise piştisi.
Bilindiği üzere Hande Erçel Hakan Sabancı aşkıyla gündemde. Hadisenin ise bir dönem adı sosyetik iş insanı Hakan Sabancı ile aşk iddialarında anılmıştı. İddialar o ki aynı partide pişti olan ikili köşe kapmaca oynadı. Soğuk rüzgarların estiği söylenen o anlarda Hande Erçel geceyi terk etme kararı aldı. Hadise ise soluğu sahnede aldı. Eğlenmeye ve eğlendirmeye devam etti. Yaz aylarında yoğun konser maratonuyla deniz, kum, güneşe hasret kalan Edis, iki bin yirmi dörde girer girmez uzun bir tatile çıkacak olmanın mutluluğu içindeydi.
Evet, son bu, bu son eventim, kaçıyorum sonra. Bu beni üç ay falan göremeyeceksiniz. Beni özleyin. Ben Yokum ya, gidiyorum.
Neden üç ay göremeyeceğiz?
Bilindiği üzere Altın Kelebek ödül töreninde en iyi şarkıcı seçilmişti Edis.
Ee, bu sene aklımda özellikle Mabel ve Semih, e, Cenk ve Emircan İğrek vardı. Ben onlarla da paylaşıyorum.
Her ne kadar Edis ödülünü paylaşsa da meslektaşlarıyla geçen yıl Antidepresan, bu yıl Fatih albümüyle ortalığı kasıp kavuran Mabel Matiz geçtiğimiz yıllarda aldığı ödülü beş T L'ye satışa çıkararak tepkisini gösterdi. Edis de oldukça üzülmüştü bu duruma.
O konuyla alakalı arkadaşımın üzüldüğü bir pozisyonda karşı taraftaymış gibi durmak beni çok üzdü. Onun dışında başka bir şey söyleyemeyeceğim.
Yüsra Geyik uzun bir zamandır taşınma telaşındaydı. Neyse ki yeni yılda yeni evinde olacaktı.
Taşınıyorum, iki günüm kaldı. <laughs> Sürekli böyle bir ben de kendi kendime evet artık yeter taşınıyorum. Bugün taşınıyorum, yarın taşınıyorum.
Güzel oyuncu final yapmaya hazırlanan Aile dizisinin hüznüyle doluydu.
Ya aslında baştan beri otuz bölüm olduğu belliydi. Bizim bir bilgimiz vardı bu konuyla alakalı ama yine de otuz bölüm olması üzücü tabii. Birbirimize tam alıştığımız sırada çok da güzel gidiyordu bence. Çok da keyifli bir roldü. Son bölümlerde inanılmaz heyecanlı. O yüzden bitmesi birazcık üzüyor beni. Olsun, yeni projelere daha güzel bir şekilde hazırlanacağız, başlayacağız.
Yüsra Geyik ekranlara veda ederken Serkan Çayoğlu, Fatih Sultan Mehmet'i canlandıracağı rolüyle yeni yılda ekranlarda olacak olmanın mutluluğu içindeydi.
Vallahi ne diyeyim, inanılmaz heyecanlıyım. Ee, çok mutluyum. Yani bir şanslıyım. İnsanın kariyerinde biliyorsun böyle fırsatlar sürekli gelmiyor. Fatih Sultan'ı canlandıracağım. Yani hem bir araştırma sürecine girdik, hem bir eğitim sürecine girdik. Çok yoğun gidiyor. Yani her gün çalışıyoruz, uğraşıyoruz. Çünkü çok aşırı da bir vaktimiz yok. Ee, çok yakında sete gireceğiz. O yüzden elimizden geleni yapıyoruz. Yoğun geçiyor yani hazırlık.
Tarihe damga vuran bir karakteri canlandıracak olan Çayoğlu, kılıçları kuşandı, hazırlıklara başladı.
Binicilik vardı ama e, bu, bu seviye başka bir seviye. Hani binersin eyvallah ama e, elinde kılıçla, kalkanla binmek ayrı bir disiplinmiş. İşte onları çalışıyoruz. İşte e, sonuçta tek başına da değilsin. on tane at bir araya gelip o tarz eğitimler alıyoruz.
Ee, bir de üstüne kılıç eğitimi vesaire. Yani çok çok yoruluyoruz ama çok keyifli gidiyor.
Katıldığı bir programda hem kendisinin hem de sevgilisi Sibil Çetinkaya'nın Dua Lipa'ya benzediğini itiraf eden Şükrü Özyıldız sözlerinin arkasındaydı.
Yani programda tabii ki daha espritüel bir şekilde bunu söyledim. Bu başka bir şekilde yansıdı ama ee, olsun, dediklerimin hepsinin de arkasındayım.
Sibil Çetinkaya sevgilisinin yaptığı benzetme karşısında utangaç tavırlar sergileyince Şükrü Özyıldız hemen konuya el attı.
Dua Lipa'ya benzetti efendim Şükrü Bey sizi.
Ha, hadi bakalım.
<laughs> Siz ilk duyduğunuz zaman neler hissettiniz? Bu güzel jestin karşısında, bu güzel övgünün karşısında hatta.
Çok teşekkürler.
E, Man of the Hour, İnan e, bizi buradan e, kurtarmak ister misin mesela? Yardımcı olmak ister misin? E, biz bu arada e, İnan Bey'in davetine geldik.
Dua Lipa.
Evet.
Allah. <laughs> bu, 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 bu çok uzadı bu konu.
Tarzını ispatlamış magazin dünyasının janti beyefendilerinden Tarık Emirtekin'in gündüz gece fark etmeksizin taktığı güneş gözlükleri merak edildi.
Evet, görüntü olarak da seviyorum fakat e, dürüst olmak gerekirse ben biliyorsunuz utangaçım biraz. Evet. E, ve böyle bir perde olması benim beni daha konforlu hissettiriyor. Birazcık ondan doğruyu söylemek gerekirse.
Geçtiğimiz günlerde annesi Şevval Sam oğlunu Yalı Çapkını dizisinin setinde ziyaret ettiği anlara da değinmeden olmaz.
Ya o nefis oldu. O kadar şimdi biz annem şu an, şu an çalışmıyor. Nispeten daha iyi görüşebiliyoruz da çalıştığımız zaman da setten sete yani onun benim repomda ben onun setine gidiyorum. Onun reposunda o gelir genelde. Ee, şey Yalı Çapkın'la da ilk defa geldi, gelememişti. Biraz koşturmacası vardı. Ben annemi görünce kendime geldim böyle. Tam birazcık yorgun bir günümken e, işte iki saate oradayım falan dedi. Ben de birden böyle bütün hiperaktivitemle o günü atlattım.
Şevval Sam dizide Kaya ile evlenen Suna karakterini canlandıran Beril Pozam'a ise gelinim diye takılmayı ihmal etmeyince aşk dedikoduları da kaynadı.
Evet, dizide partneriz.
Gerçek hayatta ilişkiniz var mı peki?
Ya hayır tabii ki de arkadaşlar, biz iş arkadaşıyız, dostuz. Yani ben bu bana birazcık absürt geliyor. Ee, ben mesleğimi icra ediyorum. Genelde e, ben e, dostluğa da çok kıymet veren bir insanımdır. Ve orası bizim iş alanımız. Tabii ki dışarıdan böyle e, bu ilgi çekici bir şey olduğu için bu şekilde anlatılabiliyor ama öyle bir şey asla yok yani. Benim, ben bilmiyorum.
Set aşkları hep gerçek olur derler ama ya bir ileride bir gün.
Benim hiç başıma gelmedi.
Gelinimle tanışın. <laughs> Düğüne çağırmadılar beni ama neyse artık.
Tarık Emirtekin'in rol arkadaşıyla aşk yaşamak prensiplerine aykırıydı. Şimdilerde gönlü de boştu.
Normal iş etiğime ters öyle bir şey. Aynı zamanda da yani ben tek başıma olduğum bir dönemdeyim. Yalnız demiyorum. Hı hı. Ee, tek başımayım ve bundan keyif alıyorum. Kendime emek harcıyorum.
Takıları ve elbiselerini süsleyen taşlarıyla Hande Doğandemir ışıl ışıldı ve iki bin yirmi dörtten umutluydu.
Yani tabii ki zor bir sene geçirdik hep beraber ama işte hep birlikte de umarım daha güzel bir seneye gireceğiz diye umuyorum.
yirmi bir Aralık'ta kayınvalidesi Tülin Ersoy'u kaybeden Gökçe Bahadır'a başsağlığı dilendi.
Bu arada başınız da sağ olsun diyelim efendim ilk öncelikle.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ee, işte setten çıktım geldim. Şimdi eşim de bu akşam burada sahne alıyor diye ekstra böyle bir koştura koştura açıkçası gelmek istedim.
Bilindiği üzere Gökçe Bahadır oyunculuk performansıyla olduğu kadar sesiyle de öne çıkan oyunculardan.
Şarkı söylemeyi sev- sevenler hemen galiba belli oluyor.
Evet.
Çok sevenler belli oluyor. İyi geliyor.
Tıpkı Serenay Sarıkaya gibi kendisi de bir albüm hazırlığında olunca iki sesi güzel oyuncu birlikte bir proje yapar mıydı merak edildi.
Beraber bir şey yapmayı düşünür müsünüz?
Tabii ki niye yapmayalım? Tabii ki yaparız. Keyifle.
Demet Evgar eşi Levent Babataş'la yeni projesinin heyecanıyla kamera karşısına geçti.
Siz sormadan söyleyeyim. Yeni işin hazırlıklarına başladık, evet. Güzel bir dramedi diyebilirim.
Tabii akıllara ilk olarak şimdilerde tüm dünyası olan kızı Mavi geldi. Malum set saatleri uzun ve yorucu. Demet Evgar'ın annelik ve oyunculuk arasında nasıl bölüneceği merak edildi.
Ağzına hayra aç ne olursun. <laughs> Korkularımı depreştirme şimdi. <laughs> Yani ben her şey kolaylıkla olacak diye <laughs> niyetimi koydum. <laughs> Umarım öyle olacak. Yani hmm, evladımı da yanıma alıp tabii ki olabildiğince. Yani evet, ona öyle orada olabildiğince konforlu bir alan. Yani ona da oyuncaklı olur diye kendimi eğiliyorum hani.
Mavi ile birlikte set macerası başlayacak olan Demet Evgar, kızıyla kamera önüne geçme fikrine ise pek sıcak bakmadı.
Yok zaten. Yani beni bilen benden öyle bir şey istemez bence. <laughs> Yani o çocuk onun kararını verebilecek yaşa gelmeden ona öyle bir şey ben şahsen yapmam.
Tabii her ne kadar kameralardan kızını uzak tutsa da Demet Evgar bir anne olarak her şeyi ince ince düşünmüş, şimdiden sosyal medya platformlarında isim hakkını almıştı.
Yani onun tanınmama hakkını ben elinden almak istemem. Sonrasında o yapacağı şeyle hayatta başka bir yere evriliyor. Onun Instagram hesaplarını aldım, saklıyorum. İstediği zaman kullanabilme yaşına, o akıl şeyine erdiğinde artık evet.
on sekizine gelince.